Yapalım. Jikle açık mı? Kapalı, nasıl? Kapalı şu an. Şu an jikle yok. Jikle bağlantısı, gaz bağlantısı. Bağlantı zaten buradan bu tarafa doğru gidiyor. Buji buraya gelecek. Jikle buradan. Jikle buradan gidecek. Sen buraya gir. Nasıl girecek lan oraya? Hadi yavrum gir. Nereye şükür. Karbüratör girdi. Karbüratörün gaz bağlantısı. Karbüratörün gaz bağlantısı. Yanlış yaptım ama. Karbüratörün gaz bağlantısı. Olacak mı acaba? Çok merak ediyorum ha. Karbüratörün gaz bağlantısı. Buraya girecek. Tamam. Tamam, akü bağlantısını zaten sonra yapacağız. Egzozu bağlayalım. Egzozu bağlayalım. Ters gitmiş sanki ama. Jikle bağlı. Ha, şunları sıkmadım. Şu karbüratör bağlantılarını sıkalım. Tamam. İstersen depoyu koymadan kapının önüne götürelim. Depo düşmesin. Hadi aynen rastalı. Rastalı canavar. Sıkarız ya, çalışmayabilir. Yeni silindirde çalışmamazlık yap. Hadi yavrum yapabilirsin. Güzel. Okey, tamam. Kontak geliyor. Şu an şey yok zaten. Buji yok. Şu an tamam. Kompresyon var mı? Hemen bakayım bir saniye. Şuradan bakalım, üflemesi lazım. Tamam, üfleme var. Kapat. Az siktir, pardon ya. Hayır, tüh tüh tüh. Tamam tamam, hatırladım ya. Ya atacağını o kadar düşünmedim ya.
Bayağı da attı. Şimdi bujiyi takıyorum. Bak bujinin şeylerine pislik girmiş. Bujinin dişlerine pislik girmiş. Böyle şimdi elimle yaptığımda dibine kadar girebiliyor olması lazım. Girdi. Dış kapı girdi. Ha, şimdi girdi bak, temiz oldu. Bir tane şöyle bir üç temiz bir iş bulsam alacağım ya. GoPro alma ya.
Bujinin piposunu takalım. Şuradan yukarı alıyoruz. Buradan akması var.
Aşağı değil mi?
Aşağı rezerv. Yukarısı normal.
Ha.
Aşağı rezerv, yukarısı normal.
Önce sıkmam lazım.
Ha, sık. Ha, şu an havasını atıyor şu an. Sadece içindeki havayı attı. Ters tutuyor, ters tutunca.
Ters olduğu için.
Tamam. Tamam. Hazır mıyız?
Alıyor gibi.
Motoru dün çalıştırdık ama dermanım kalmadığından onun videosunu falan çekmedim. Zaten bugün üzerinde bir iki yapmam gereken iş var. Jiklesi takılı kalıyor. Bir de her ne olduysa nedense anlamadık. Depo akıtmış. İçinde de hiç benzin falan kalmamış. Ne kadar vardı bilmiyorum ama bir 1-2 litre vardı yine. Tam olarak anlamadım yani. Benzin hortumunu sökmüş müydüm hatırlamıyorum ama yani vanası kapalıydı. Vanası kapalıyken nasıl akmış o da anlaması ilginç. Neyse arkadaşlar aşağı şey koymuşlar. Emici böyle pedlerden koymuşlar. Bildiğin. Oo, oh, oh, oh. Burada bayağı bir şey var. Emmemiş bir kısmını hatta. Burası gördüğünüz gibi. Vay anasını. Bu benzin mi su mu lan? Ne olduğunu tam anlamadım. Bunları bir şey yapmam lazım. Bu işi çözmem lazım. Şöyle bir daha baktım da bu benzin falan değil, bu su yani. Ve deponun içine herhalde su girmiş anladığım kadarıyla. Ama o su da şimdi nasıl boşa, hani çözemiyorum şu an gerçekten tam olarak ne olduğunu ama benzin falan değil. Yani benzinin zaten bu uçmuyor şu an, bu su. Kokmuyor da zaten.
Şu benzin deposunu zaten çıkartacaktım jikleden dolayı. Şimdi bu çıkartacağım bunu. Bir daha bir sallayacağım, çalkalayacağım. Vanasını açacağım. Bakalım içinden bir şeyler dökülecek mi ya da başka bir yerden mi döküldü diyeceğim de. Egzozda su vardı. Egzozdaki suyu zaten boşaltmıştık. Silindirdeki suyu zaten boşalttık. İnşallah karbüratöre yine su dolmamıştır. Ama benzin hortumu zaten dışarıdaydı. Çünkü şuradan akmış. Benzin hortumunu ben bunu sökeceğim diye çıkartmıştım diye hatırlıyorum. Şuna baksana, fışır fışır su akmış abi. Her yer su olmuş. Çok ilginç ya. Depoyu söktüm, dışarı aldım. Merak edenler varsa bunlardan bir tanesi bu kısma bağlı. Bunun altında hatta açayım, oradan göstereyim. Zaten kapağını da açacağım. Orada yağmur suyu falan alırsa ya da benzin işte dökülürse artık her neyse. Onun şeyi var. Şurada bir tane delik var. O delikten tahliye ediyor. Bir diğeri de benzin deposunun hava alması için. Şuraya bir tane şey ayarladım işte. Kap ayarladım. İçinde ne var ne yok boşaltmak istiyorum.
Benzin vanasını ve şamandırayı söktüm. Şamandıranın sökülmesi, yerinden çıkartılması diyeyim, sökülmesi demeyeyim de ve geri takılması gerçekten zor. O yüzden onunla ilgili ayrı bir video yaptım. İzlersiniz nasıl yerinden çıkıyor, nasıl giriyor. Benzin vanası ile ilgili bir sıkıntı yok. Burası ana şey, rezerv mi diyelim. Şu alt kısım rezerv. Şurası da şey, bizim ana kullandığımız ana benzin deposu diyelim. Aslında ayrı iki benzin deposu yok. Sadece ayrı iki seviyeden benzin alıyoruz. Burası işte ana kaynak kullandığımız yer. Bunun altına inince de rezerve inmemiz daha gerekiyor. Yani musluğu rezerve çevirmemiz gerekiyor. Bunun da ayrıca testini yapacağım şimdi. Bu büyük ihtimalle bir potansiyometre. Hani şeyinizde, şamandıranızda bir sıkıntı varsa şamandırayı çıkarmanıza gerek yok. Şu ucundan testini yapabilirsiniz. Şimdi birazdan multimetreyle yapacağım. Büyük ihtimalle bu ileri geri şey yaptığında ya da aşağı yukarı içine benzin koyduğumuzda benzin seviyesi değiştiğinde buradaki direnç değişiyor. Yani şunun üzerinden, şu iki çıkış üzerinden direnç okuyacağız. Orada bir direnç okuyamıyorsak ya da saçma sapan bir şey okuyorsak şamandıra bozuk diyebiliriz. Şimdi bunun içi
Aynen içinde böyle gördüğünüz gibi su, pas, her şey var yani. Zaten ıslandığı için
tekrar yıkayacağım. Ama basınçlı makineyle mi yapsam yoksa sadece su mu sıksam şu an onu düşünüyorum aslında. Onun kararını vermem lazım. Çünkü basınçlı yıkama gereksiz parça kaldırabilir, kaplamasını kaldırabilir. Üzerinde çinko şey,
galvaniz, yani aslında çinko, galvaniz aynı şey de işte. Bir kaplama var anladığım gibi. Gördüğünüz gibi yer yer pasta var. Yani çok da aslında içine endoskop bir kamera olsa içine girebilsek ne güzel olurdu. Ama öyle bir imkanım yok maalesef. Sanırım sadece normal su ile içini yıkayıp çalkalayacağım ve kurutmaya çalışacağım. Bugün yine bitmeyecek anlaşılan.
Ah, bakalım. Her şeyin videonun sonunda bakalım da bitiyor ya. Onu da başka bir şey bulmam lazım. Ne desem ki bilmiyorum. Siz söyleyin yorumlarda. <laughs> Bakalım yerine şeyi bitir neydi falan filan demeyi azalttım galiba. Falan filan demiyorum artık ama şimdi bakalım diyorum. <laughs> Sürekli böyle eliye eliye dilime pelesenk olmuş şeylere böyle nasıl denir? Bertaraf etmeye çalışıyorum da. Bakalım yorumlar <laughs> bakalım dedim yine ya. Yorumlarda belirtin ne söyleyeyim yani yerine.